sekize bakalım. Bir öğrencinin mavi, sarı, yeşil ve pembe renklerden oluşan özdeş beşer tane renkli kağıdı vardır. Öğrenciye yapacağı etkinlik için üç tane kağıt gereklidir. Buna göre en az iki kağıt aynı renkten olmak şartıyla öğrenci bu üç kağıdı kaç farklı yolla seçebilir diye sorulmuş. Şimdi üç renk aynıysa üç tane de kağıt gerekir. üç renk aynıysa ya üçünü mavi seçer, üçünü sarı seçer, üçünü yeşil, üçünü de pembe seçer. Burada dört farklı durum var. Birinci durum bu. Şimdi iki renk aynı olsun. Burada dört renk olduğu için dört renkten ikisini seçeceğiz. Altı farklı durum oluşur burada. Ee, mesela sarı ile yeşili seçmiş olsun. Sarı ile yeşili seçerse e, ne diyor bize? En az iki kağıt aynı renkten olacak. Yani iki kağıt, iki renk aynı olur olması için ya sarı sarı yeşil alırım veya yeşil yeşil sarı alırım. Burada bakın iki durum oluştu. Her altı için iki oluşacağı için, yani mavi sarıyı seçtiğinde de mavi yeşil de seçtiğinde böyle altı durum var. altı kere iki, on iki tane durum da burada var. Dolayısıyla toplamda on iki artı dört, on altı farklı yolla seçer. Doğru seçenek C'dir.